Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere uzun süre bayatlamayan kıyır kıyır çöp şiş ile şekil verdiğim şahane bir tuzlu kurabiye tarifi vermek istiyorum. Yapımı oldukça kolay olan bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimize hemen başlayalım. 170 gram yumuşak tereyağı, 1 adet yumurtanın beyazı, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su, 1 yemek kaşığı sirke, yarım paket kabartma tozu, 3 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay bardağı un ilavesi yapalım. 1 tatlı kaşığı tuz ve tüm malzemeyi karıştıralım. Kalan unu azar azar ekleyerek ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuralım. Toplamda 6,5 çay bardağı un kullandım. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, gördüğünüz gibi hamuru toparladım. 1-2 dakika daha yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru küçük bezeler halinde kopartarak silindir şeklinde yuvarlıyorum. Silindir haline getirdiğim hamuru çöp şişin etrafında dolayarak şekil veriyorum ve dikkatli bir şekilde çöp şişten çıkartıyorum. Diğerlerinde aynı yöntemle şekil vermeye devam ediyorum.
Evet, bütün kurabiyelerime şekil verdim. Aralıklı olacak şekilde fırın tepsisine diziyorum. Evet, üzerlerine bir adet yumurtanın sarısını bir yemek kaşığı sütle çırparak her tarafına gelecek şekilde sürelim. Üzerlerine çörek otu serpiyorum. Dilerseniz susam veya haşhaş da serpebilirsiniz.
Evet, fırına girmeye hazır artık. Önceden ısıttığım 170 dereceli fanlı fırında üzerleri kızarana kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, kurabiyelerim artık pişti. Fırından çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Kendi halinde soğumaya bırakıyorum kurabiyeleri. Servis tabağına alarak ikramı hazırlıyorum. Evet, kurabiyelerim artık hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyorlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese. Evet, gördüğünüz gibi kıyır kıyır nefis görünüyor.